Herkese günaydın arkadaşlar. Manisa'ya geldik, yine güneş yeni doğuyor. Son 2 haftaya baktığımızda yine bence serin bir gün, yaklaşık 32 derece falan herhalde. Bugün sizlere ben ne yapıyorum onu anlatacağım. Benim departmanım ne yapıyor onu anlatacağım. O yüzden içeride görüşmek üzere. Yeniden merhaba millet. Bugün size aslında ne yapıyorum? Son 3 senedir yaptığım, uğraştığım projelere bahsedeceğim. Hani değişim yönetimi, sürekli iyileştirme ne yapar? Biraz buradan fikir üretebilirsiniz. Şöyle kameramı. Mesela burada KPI'lerim var. Projelerimi takip ettiğim. Burada günlük planlama yaptığım şeyler vardı. Hatta T cetvelim bile duruyor. Üniversite 1. sınıfta kullandığım. Şöyle. Bakalım neyle uğraşıyorum. Mesela arkadaşlar yalın üretimle uğraşıyor departmanım. Endüstri 4.0'ın altında bir sürü proje var. Dijitalleşme projeleri, otomasyon projeleri, inovasyon yönetimi, fikir yönetimi var, dijital dönüşüm var, yine kalite management sistemi, proses iyileştirmeleri gibi birçok konuyla ilgileniyor departman aslında. Bunlara da her birinde proje çıkartıyorum. Normalde proje statüslerini buraya dolduruyordum ama artık dijitalde. O yüzden doldurmuyorum. Burada günlük planlamamı yapıyorum. Mesela en son neler kalmış? Otonom araç projesi, arttırılmış gerçeklik, yine dijitalleşme projeleri gibi projeler kalmış ve problem çözme, yalın üretim. Bu tür konularla uğraşan bir departman. Değişim yönetimi dediğimizde bunun içinde bizim fabrikada birçok konu var. Dediğim gibi yalın üretim, Endüstri 4.0, dijitalleşme, tüm proses iyileştirmeler, tüm fabrikanın süreçlerinden sorumlu çünkü departman. Onun yanı sıra yine fikir yönetimi, inovasyon yönetimi, bunun işte kurum içi girişimcilik tarafı var, dijital fikir yönetim sistemimiz var. Orada getirileri, projeleri, sürekli iyileştirme projelerini ortaya çıkartıyoruz. Başka fabrikalarda sürekli iyileştirme departmanı olarak da geçiyor. Biz de değişim yönetimi diyoruz. Bunun yanı sıra mesela globalden gelen tüm değişiklikleri, değişim yönetimi süreçlerine ve değişim projelerinde liderlik ediyor departman.
Sağlanacaktır.
Mesela şimdi Berkay Bey'le inovasyon ve ideaton organizasyonu yapacağız bu sene. Büyük ihtimal 9 Eylül Üniversitesi ile çalışacağız. Berkay Bey, sizce inovasyon çalışmalarında öğrencilerin etkisi nasıl oluyor?
Bazen sahada yaşadığımız körlükler olabiliyor. Bu nedenle öğrenci arkadaşlarımızı sahamıza davet ediyoruz. Gerek üretim gerek lojistik alanlarında. Genç beyinlerin bizim göremediğimiz noktaları görmesi Hem de taze fikirlerin gelmesi. Aslında inovatif fikirler de buradan doğacak. Bu inanç ve bu düşünceyle hareket ediyoruz.
Ya, süper dedin. Mesela biz de şimdi ne yapacağız? Otomasyon üstüne bir tane ideaton yapacağız. Çünkü otomasyon önemli. Hem verimliliğin arttırılması hem de şirketin karlılığının arttırılması için nerelere robot konulabilir? Tabii bu robot da olabilir. Küçük pnömatik pistondan küçük hidrolik pistona kadar otomasyon potansiyellerini bulmak adına bir ideaton yapıp böyle kolektif intelligence'ı ortaya çıkarmaya çalışacağız. Bakalım, bu da mesela benim departmanımın yaptığı, organize ettiği işlerden biri. Hem mentörlük yapıyorsunuz hem de bu konuları buluyorsunuz. Sahada yön gösteriyorsunuz herkese. Şimdi arkadaşlar biraz daha sizlere detay bilgi anlatmak için bir tane toplantı odasına gideceğim. Ve maskeyi de çıkardık, yakalanırsak eyvah eyvah. Ama nefes de almamız lazım. Bir toplantı odası bulayım, ondan sonra size daha detaylarını anlatacağım departmanımın. Son 2,5-3 senede yaptığım projeleri gösterdim aslında sizlere. Demin de bahsettiğim gibi sürekli iyileştirme, yalın, Endüstri 4.0, dijital dönüşüm biraz böyle kombinasyon olan bir departman. O yüzden her gün farklı şeylerle uğraşıyorum. Hani sıkıcı gelmiyor. Bu yüzden de şiddetle tavsiye ederim ama tabii bu tarz işler biraz tecrübe istiyor. Özellikle üretim konusunda, yalın üretim tarafında veya tüm fabrikanın süreçlerini bilmek adına tecrübe isteyen bir iş. O yüzden de ben de daha önceki işlerimde üretimci olduğum için her zaman diyorum, üretimci olduğunuzda aslında diğer tüm süreçlere de hakim oluyorsunuz bir şekilde. Onları da hani gördüğünüz için, herkesle birebir çalıştığınız için benim o şekilde tecrübem arttı. İş kolları bu kadar çok. O yüzden de bizde hani biraz daha değişim yönetimi olarak geçiyor aslında. Diğer şirketlerde dediğim gibi yalın üretim, sürekli iyileştirme, operational excellence yani operasyon mükemmelliği, iş geliştirme gibi de departmanlar oluyor. Onların hepsinin birer kombinasyonu. Biz burada neler yapıyoruz? Dijital dönüşüm projeleri, çeviklik dönüşüm veya yalın kültür gibi aslında yine veya inovasyon kültürü gibi biraz kültürel taraftaki değişiklikleri de ele alıp onları da hani şirkete yukarıdan aşağı yaymaya çalışan bir departman aslında. Hem şöyle söyleyebilirim, hem teknik şeylerle uğraşıyor hem de daha çok böyle soft insanın zihin yapısını değiştirmeye gereken şeylerle de uğraşıyor değişim yönetimi. O yüzden geçen haftaki videomda da şey demiştim, hatırlarsınız, hani bir mühendis kendini hangi konularda geliştirmeli? Bunun için de değişim yönetimi de olması lazım. Çünkü siz süreçlerde çalışıyorsunuz, süreçleri değiştiriyorsunuz, üretim değişikliği oluyor, yeni cihazlar, onlar da hepsi birer değişiklik veya bir cihazla inovasyon yapıyorsunuz veya bir mühendislik değişikliği gerekiyor. Üretimin içinde proses analizleri, hatalı çıkan malzemelerin problem çözmesi veya sıkıntı yaşanan Süreçlerdeki problemlerin çözülmesi, yeni projelerle sürekli iyileştirme aktivitesi yapılması ve aslında fabrikanın akışını hızlandırmaya çalışan bir departman, değişim yönetimi departmanı. Buna başka yerlerde Organizational Changemanagement da deniyor. Yani organizasyonel değişim mesela bu da İK'nın bir parçası oluyor. O yüzden ben mesela kültürel tarafta İK ile beraber çalışıyorum daha çok. Yani şöyle aslında tüm fabrikayla çalışan veya işte çalıştığınız şirketle globalse tüm globalde o departmanın temsilcileriyle çalışan bir bölüm. O yüzden benim günümün hani %60'ı İngilizce konuşarak yurt dışından dünyanın birçok yerinden Amerika'sından tutun Çin'ine kadar Avrupa'sı zaten birçok yabancı meslektaşımla, çalışma arkadaşımla beraber çalışıyorum. Hem fabrikalarımızı hem de o organizasyonu iyiye götürebilmek adına. Sürekli iyileştirme ayağında ise dediğim gibi problemlerin tespiti, o problemlerin belirli teknikler kullanarak çözüme ulaştırılması. Çünkü her zaman diyorum sizin bir değer akışınız oluyor. O değer akışı içinde tıkanan birçok nokta oluyor. Bunları tespit etmek en önemlisi çünkü problemler tespit edilmeden maalesef çözülemiyor. O yüzden hani bir laf vardır. Eğer bir şirkette problem yoksa o en büyük problemdir aslında. Problemler ve standartlar olmadan hiçbir şey ileriye gidemez. O yüzden ben de size hep tavsiye veriyorum zaten. Kendinize standartlar belirleyin. O standarda ulaştırdığınızda onu iyiye götürün ki sürekli kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize standartlar koymanız da bu açıdan çok çok önemli. Yine diğer teknik tarafta ise işte üretimde yaptığımız proses analizlerinde veya işte dijitalleşme çalışmalarında özellikle üretim ve lojistik taraflarının dijitalleşmesi inanılmaz önemli. Çünkü siz rakipleriniz ürünlerini ucuzlatmaya çalışıyor. Sizin de ucuzlatmanız lazım. Bunun bir kısmı da süreçlerinizi otonom hale getirmeye, dijital hale getirmeye dayanıyor. Buna en kısa örneği şöyle verebilirim. Çok değil, bundan 10-15 sene önce bankalara gittiyseniz, bankalara giderseniz 50-60 kişilerin, 100 kişilerin çalıştığını görüyorsunuz. Şimdi bazen şubelere gidiyorsunuz, 2-3 kişi çalışıyor. Dijitalleşmenin ne kadar şirketlere kar sağladığını buradan görebilirsiniz. Tabii ki de bir sürü insan işsiz kalıyor ama aslında iş yapış şekli değişiyor. Eğer o adam kendini o şirketin o dijital tool'larına, dijital araçlarına adapte etmezse maalesef işsiz kalıyor. İşte benim görevlerimden biri de bu insanların bu tür araçlara adapte olmasını da sağlamak. Çünkü siz teknik bir proje yapıyorsunuz, koyuyorsunuz. Ama onun sonuçta işte bakımı gerekiyor, kontrolü gerekiyor. Sistematik bazen insan müdahalesi gereken durumlar oluyor. Bunlar da insanların bariyer oluşturmadan düzgün bir şekilde anlatıp bunu sistemin uzun yıllar çalışmasını da sağlıyorsunuz. Mesela değişim yönetiminin diğer bir görevlerinden biri de hani yalın üretimi kültür tarafında bahsettim ama sonuçta yalın üretimi sahada da uygulayabilmemiz, kontrol edebilmemiz, potansiyellerini bulup bazen bizim hani o süreçlerimi yalın felsefeye göre iyileştirmek adına kullanmamız gerekebiliyor.
O yüzden onu da bu departman aslında koordine ediyor biraz. Dediğim gibi birçok alanı var. Yani aslında bu alan eğer yöneticileriniz size biraz boşluk bıraktıysa siz kendiniz de birçok proje çıkartabiliyorsunuz burada. O yüzden zevkli bir iş aslında. Ben birçok projemi kendim çıkartıyorum, kendim buluyorum. Ya şuraya şöyle bir şey yapılabilir diyorum. Hadi bu projeyi şöyle bir proje yapalım. İşte hesaplıyoruz, getirisi götürüsü yapılabilirse, yapılabilecekse onayları alıyoruz ve devam ediyoruz, yapıyoruz. Bunun yanı sıra herkesle çalıştığımız için, tüm süreçlerle beraber çalıştığım için birçok departmanın süreçlerine de hakim oluyor aslında. Bu da bir avantaj. Niye? Daha çok şey öğreniyorsunuz. Fabrika ekosistemi hakkında daha çok bilgi elinizde oluyor. Bu yüzden de inanılmaz güzel. Diğer bir şey ise arkadaşlar workshoplar organize ediyorsunuz. Sonuçta problem çözmeler olsun, süreç iyileştirmeler olsun, o bizim Service Level Agreement dediğimiz workshoplar olsun. Birçok insanı, birçok departmanı bir araya getiriyorsunuz ve bir şeyleri çözmeyi ileri götürmeye çalışıyorsunuz şirketi. Tabii bu problem çözmelerin sonunda bir dijital uygulanabilir, üretimde bir iyileştirme yapılabilir. Ondan sonra saha ayağına geçiyorsunuz. Diğer bir taraftan arkadaşlar fikir yönetimi sistemimiz var mesela. Fikir yönetimi sistemini koordine ediyor. Bu sisteme insanlar her türlü fikirlerini girebiliyor. Siz bunları eksperlere dağıtıyorsunuz ve o fikirlerden gelir elde etmeye çalışıyorsunuz. Yani getiri elde etmeye çalışıyorsunuz. Bunun yanında inovasyon yönetim sistemini koordine ediyor departman. Burada da hani inovatif fikir varsa burada inovasyonla işte o fikirlerin ayrımını hani anlatıyorsunuz. Mesela buradaki değişim de bu. İnovasyon nedir? İnovatif fikir nedir? Bir de normal bizim sürekli iyileştirme fikirleri nedir? İkisi de çok çok farklı şeyler. Onun yanı sıra yine fabrikanın stratejisinin oluşturulması. Çünkü bu da bir değişim arkadaşlar. Siz yeni stratejiler, yeni planlar yapıyorsunuz fabrikacı. Bunların tüm fabrikaya yayılımı bir değişimdir. Bu değişimin parçası olduğu için de yine değişim yönetimi tarafından sürklese edilir bu tür şeyler. Hem çalıştayları olsun hem de fabrikaya yayılımı olsun stratejilerin gayet önemli birçok kolu var. Şu anda en çok kolunu Endüstri 4.0, dijitalleşme, dijital dönüşüm, yalın üretim ve proses iyileştirmeleri aslında oluşturuyor. Zevkli şeyler. Bu yüzden hani ileride kariyerini böyle fabrika üretiminin havasını solumuş, fabrika ekosistemini iyice benimsemiş, yalın kültürü benimsemiş kişiler bu tür departmanları seçebilir. Unutmayın, şöyle karşınıza çıkar fabrikalarda. Sürekli iyileştirmeye yalın departmanı veya değişim yönetimi veya operasyon mükemmelleştirme, Operational Excellence diye geçiyor. Çıkar buralardan kariyerinizi devam edebilirsiniz. Hafif bir tecrübe kazandıktan sonra bazen yeni mühendis de alıyorlar hani birinin yanına. Arkadaşlar bu kadar benim bugün bahsedeceğim departmanımla ilgili. Hani normalde departman videoları yapıyordum. Kendi departmanımdan bahsetmeyi unuttum. Bunlara da devam edeceğim bu arada. Daha bahsetmediğim departmanlar var. Çok önemli bir departman var aslında. Lojistik departmanı. Fabrikanın bence beyni. Çünkü planlama da o departmana ait. Bir sonraki videomda onu yapmaya çalışacağım. Endüstri 4.0 eğitimi de aklımda. Onu da paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.